Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ev baklavası nasıl yapılırı anlatacağım. Malzemeler: Mısır nişastası, iki yüz gram tereyağı, iki yüz elli gram robotta çekilmiş ceviz veya fındık, aldığı kadar un, yarım çay kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı sirke, bir adet kabartma toz, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, üç adet yumurta. Şerbeti için dört su bardağı şeker, beş su bardağı su, iki üç damla limon suyu. Birinci adım, bir kabın içerisine üç adet yumurtayı kırıp üzerine bir su bardağı sütü, bir su bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı sirkeyi ve yarım çay kaşığı tuzu ekleyip karıştırıp üzerine aldığı kadar un ilave ediyoruz. İkinci adım, kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde edene kadar hamuru güzelce yoğuruyoruz. Üçüncü adım, kulak memesi yumuşaklığında yoğurduğumuz hamuru otuz eşit parçaya ayırarak hamurları ceviz büyüklüğünde güzelce yuvarlıyoruz. Dördüncü adım, yuvarladığımız hamurlardan bir tane alıp üzerine mısır nişastası serpip oklava yardımı ile bir küçük tabak büyüklüğünde açarak kenarda bekletiyoruz. Beşinci adım, diğer kalan hamurları da aynı şekilde oklava ve mısır nişastası yardımı ile bir küçük. Altıncı adım, tabak büyüklüğünde açıp üst üste onar onar biriktiriyoruz. İlk on parçayı nişasta ve oklava yardımı ile bir fırın tepsisi büyüklüğünde yufka şekli veriyoruz. Yedinci adım, tepsinin içine açtığınız ilk on parça hamuru yerleştirip robottan çektiğiniz ceviz veya fındığı serpiştirin. Sekizinci adım, diğer on parçayı da oklava ve mısır nişastası yardımı ile ilk önce küçük tabak büyüklüğünde sonra tepsi büyüklüğünde yufka hazırlayarak tepsiye yerleştiriyoruz. Dokuzuncu adım, tekrar robottan çektiğimiz ceviz veya fındığı serpiştirip baklavanın ikinci katını oluşturuyoruz. Onuncu adım, geride kalan diğer on parçayı da oklava ve mısır nişastası yardımı ile ilk önce küçük tabak şeklinde açıp üste üste biriktirip sonra oklava ve mısır nişastası yardımı ile tepsi şeklini alacak şekilde yufka açıp son on parçayı da tepsiye güzelce yerleştiriyoruz. On birinci adım, sonra istediğimiz baklava dilimi şeklinde kesip iki yüz gram tereyağını eritip baklavanın üzerine eşit bir şekilde dökerek fırında kızarana kadar pişiriyoruz.
Son adım, hazırlamış olduğumuz şerbeti baklavanın üzerine döküp servise hazırlıyoruz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayınız. Afiyet olsun.